Merhabalar, Başak Mağazacılık Selçuk Şube'den ben Özlem. Bugün size Siemens WN54A2X0TR 10 kilo yıkamalı 6 kilo kurutma kapasiteli kurutma makinesini anlatacağım. Program içeriğinde pamuklular programını aldığımız zaman 10 kilo çamaşır makinesi yıkama kapasitesine sahip olan bir programdır. Burada derecesine müdahale edebiliyoruz, devrine müdahale edebiliyoruz. 4 farklı leke çıkarma özelliğine sahiptir. Ön işlem yaptırabiliyoruz ya da suda bastırma özelliğini kullanabiliyoruz. İlave durulama, Vario Speed deyip olan süreyi kısaltabiliyoruz. Farklı seçeneklerde olan bütün programlarda bu işlemleri aktivite edebiliyoruz. Harici mix programımız 1 saatlik, yünlüler elde yıkama, hassas ipek. Yoğun kurutma programında 6 kiloluk çamaşırımızı ütü kuruluğunda, dolap kuruluğunda ya da ekstra dolap kuruluğunda diyebiliyoruz. Kurutma zamanını erteleyebiliyoruz. Smart Finish özelliğiyle buharlı havalandırma özelliğini de kullanabiliyoruz. 1 kiloya kadar çamaşırlarımızı buharla havalandırabiliyoruz. Kondansörünü otomatik olarak temizleyen cihazımız her kurutma işleminden sonra kondansörünü otomatik olarak temizleyebiliyor. En son çamaşır yıkama işleminden sonra otomatik olarak haznemizi kendi kendine temizleme özelliğine sahiptir. Siemens grubunun hem yıkama hem kurutma grubu içinde en çok satan modellerinden bir tanesidir.